Değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün ya Hüseyin Hocam bunu bana niye daha önce anlatmadınız diyebileceğiniz, belki beni suçlamayın da abi sırayla anlatıyorum, ben ne yapayım? Ya hocam bunu en başta anlatmalıymışsın diyeceğiniz bir sohbet hazırladım size. Çok güzel duaları, sohbetleri, dersleri, zikirleri, Rabbimizi, Peygamberimizi öğrenmeye, anlatmaya devam ediyoruz. Kur'an ayetleriyle, Resulullah Efendimizin hadisleriyle, Mevla'nın isimleriyle güzel yollar açmaya kendimize devam ediyoruz inşallah. Aziz dostlarım, canım kardeşlerim, e, bu öğreneceğimiz sohbetle beraber bütün işleriniz müşkilatsız, zahmetsiz bir şekilde görülsün istiyorsanız tam size göre bir ders. Giriştiğin her işte başarılı olmak istiyorsan, ya ben hafızamın güçlenmesini istiyorum diyorsanız, ezber kabiliyetimin artmasını istiyorum diyorsanız dikkat. Hüseyin Hocam maddi anlamda sıkıntılar yaşıyorum diyorsanız, hiç ummadığınız yerlerden rızık kapılarının açılmasını istiyorsanız, rızık genişliği olsun, bolluk, bereket, zenginlik, maddi anlamda para, parasal anlamda zorluklardan kurtulmak istiyorsanız, düşmanlara galip gelmek istiyorsanız, Mevla-i Zülcelal'in ilahi yardımına mazhar olmak istiyorsanız, kalbinizin ilahi nur ile dolmasını, manevi olarak muazzam bir huzur, muazzam bir pozitif enerji istiyorsanız, yıldızınızın yüksek, insanlarla diyaloglarınızın sağlam ve güçlü olmasını istiyorsanız, uykusu çok ağır olanlar, çok uyumaktan şikayet edenler, abi duası var. Hani diyorsun ya abi top atsan duymuyor yanında. Top atsan duymuyor. Bizim vardı kurs, Kur'an kursunda bazı çocuklar. Hadi oğlum uyuyorsun. Oğlum hadi yavrum. Şşt, oğlum, kızım. <laughs> Kızım yok. Oğlum, yavrum. Oğlum hadi bakalım. Aslanım. Hadi aslanım. Aslanım namaz. Namaz! <laughs> Kalkmıyor ya. Deprem oldu mesela. Diyor, arıyorsun deprem oluyor. Alo. He. Deprem oldu duydunuz mu diyorsun. Diyor ki he. Oğlum deprem oldu deprem. Herkes sokağa çıktı. He. Uyku çok ağır. Uykusu çok ağır olanlar, çok uyuyanlar. Onların başında abi duası var. Okursanız çok uyumaktan, uyku ağırlığından, gafletten, tembellikten kurtulur. Çok uyku çünkü tembellik getirir, gaflet getirir abi. Ee, uyku bir kantar, uyudukça artar. Altı saat yeter, yeter de artar derdi bizim hocamız. Evet.
Onun için çok uyumak da yani tembellik getirir. Zorluklar, sıkıntılar, meşakkatler peşinizi bırakmıyorsa dikkat. Güzel dualar okuyun abi kurtulmak için. Hemen bir videoyu beğenelim, kanala abone olalım. Ondan sonra ben de bu güzel sohbeti sizinle paylaşayım. Allah Teala'nın mübarek Esma-ül Hüsna'sında, Kur'an-ı Kerim'de de geçen ayetlerde e, geçen esmalarından bir tanesi yine, yani geçerken hepsi geçiyor zaten de. Bildiğimiz esmalardan, çok okuduğumuz, çok duyduğumuz, aa diyeceğiniz esmalardan bir tanesi Kayyum esması. Kayyum. Ya Kayyum, Ya Allah. Ya Kayyum, Ya Allah. Ya Kayyum, Ya Allah. Resulullah Aleyhisselam bir gün Mescid-i Nebi'de sahabe-i kiramdan birisinin Ya Hayyu Ya Kayyum dediğini işitince dedi ki, aa sen Rabbi Teala'nın esmasından muazzam bir esmayı söyledin dedi. Şu andan itibaren kalbinden ne muradın geçiyorsa Allahu Teala'ya zikret. Mevla dedi muradını sana ihsan edecek. Bakar mısın? Kayyum esması böyle. Abi ne dua ne dileğin varsa yap. Kayyum, her şey ona muhtaç, onun dışında her şey ona muhtaç. Her şeyi ayakta tutan, koruyan Allah'tır Celle Celaluhu. Bu kayyum esmasını okumaya devam edenlerin bütün işi gücü böyle bakarsın hiç müşkilatsız, zahmetsiz, anam ne kadar kolay. Neydi o? Tereyağından kıl çeker gibi. Çorap söküğü gibi pıtır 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 böyle gelir yani. Giriştiği her işinde Allah Celle Celaluhu onu muvaffak eder diyor. Ya çok güzel bir esma ya bu. Her işinde Allah onun başarılı kılar. Anladın mı? Ya Kayyum esmasını mesela her gün en az on altı tane. Çok az, hemen okursun. on altı tane. üç, üç, üç böyle parmak boğumlarında okusan kaç boğum var? on beş. Bir tane daha oku on altı. Bu kadar. Her gün ya. Ya Kayyum ya Allah, ya Kayyum ya Allah, ya Kayyum. Her parmağı oku on beş etti. Bir tane daha oku on altı. Ya Kayyum ya Allah. Okusa on altı tane. Abi hafızası öyle bir çoğalır ki, öyle bir artar ki, ezber gücü, ezber kabiliyeti öyle bir çoğalır ki inanamazsın ya. Gördüğünü, duyduğunu, okuduğunu bir kere ezberlediğini bir daha unutmaz. Yine adet biraz çoğalıyor. Ya Kayyum esmasını dostlarım her gün yüz elli altı defa okumayı adet edinen kimsenin rızkı çok genişler. Allah rızkına bolluk verir. Bu esmaya devam edenleri Allah düşmanlarına galip kılar.
Her gün kırk defa Ya Hayyu Ya Kayyum La ilahe illa ente. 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 kırk defa okuyanın kalbi nurlanır. İçinde, ailesinde, kalbinde, hayatında bir huzursuzluk varsa, sizi rahatsız eden, size darlık ve manevi bir sıkıntı, ağırlık veren bir problem varsa Allah söker alır onu Allah'ın izniyle. Uykusu ağır olanların, çok uyuyanların, çok uyumaktan, gafletten böyle kurtulmasını istediğin biri varsa, ama bizim çocuk sabahleyin uyandırana kadar işe, işe giderken servise kaçıracak diye korkuyorsun. Sabah namazına lan hadi kalk diyorsun, yok. Kahvaltı yok. Hadi top patlasa yanında mermi atsan duymuyor diyorsun ya. Onların başında abi, başına gidin böyle yanına. Başının üzerine elinizi koyun, sağ elinizi. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, la, mim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Hu de. Sonra de ki mesela ben örnek veriyorum, ben çok uyuyorum mesela. Hüseyin, Hüseyin. Hı. Öyle olmaz işte. Adam Hüseyin, hı bile demiyor yani. Hüseyin, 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 Hüseyin! <laughs> La ilahe illallah. Ya uyanır yani. Uykusu ağırsa da Bismillahirrahmanirrahim. Elif, la, mim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Hu dedin. Sonra Hüseyin hadi kalk bakalım. Ne oldu? Namaz. Tamam. Hadi oğlum saat geldi. Okul kaçıyor. Kahvaltı kaçıyor. Servis kaçıyor. He? Deprem oluyor diyorsun, adam uyanmıyor ya. La ilahe illallah. Beş vakit namazdan sonra yüz elli altı tane Ya Kayyum esmasına devam etse hiç rızık sıkıntısı, geçim sıkıntısı çekmez. Herkes tarafından sevilir, ilmi artar, bilgisi artar. Bir davası varsa davasını kazanır. Allah Teala bir haksızlık varsa ona karşı, o kişiye karşı haksızlığa uğramaktan onu kurtarır. Evet. Kalplerdeki sevgiyi e, bağlamak için e, karşındaki kişiyi kendine sevdirme ve kendini ona sevdirmek istiyorsan, sevgiyi devamlı ve güçlü kılmak istiyorsan büyük bir havas dediğimiz özelliği vardır Kayyum esmasının. Bunu da inşallah ihmal etmeyin. Her gün okuyun, tamam mı? Videomuzu faydalı buluyorsanız, anlattıklarımızı, sohbetlerimizi faydalı buluyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.